Bir miktar işitme kaybınız var.
Hastaneye gitmem gerekirdi. Şu anda geçerken uğrayıp hemen yaptırdım. Bence çok güzel bir uygulama.
Geçerken de bir hizmet gördüm. Ben tereddütüm vardı. Bu hizmetten de yararlanmış oldum. Gerçekten çok teşekkür ederim.
Telefonla konuşurken sıkıntılarım olduğunu düşünüyordum. Yaptırmak istedim. Memnunum.
İşitme Engelliler Haftası kapsamında halk sağlığını önceleyen hizmetlerimizden bir yenisini Türkiye Odyologlar Konuşma Bozuklukları Uzmanları Derneğimizle işbirliği içinde farkındalık oluşturmak için yapıyoruz. Başkentte her can değerlidir.
Hem kendimizi hem çocuklarımızı hem de erişkinlerimizi iyi takip edelim ki daha sonra problem yaşamayalım.